Merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'da ailemin evinden bir video çekiyorum. Bu video küçüklük fotoğraflarımı size gösterdiğim, sizinle paylaştığım bir video olacak. Bunu burada çekiyorum çünkü bütün küçüklük fotoğraflarım ailemin evinde. Kendi evimde çok az küçüklük fotoğrafım var ve eğlenceli olabileceğini düşündüm. Daha önce Merve Özkaynak yapmıştı böyle bir video ve çok güzel olmuştu. Ben onunkini büyük bir keyifle izlemiştim. O yüzden ben de şimdi sizinle kendi küçüklük fotoğraflarımı paylaşmak istedim. Dilerseniz başlayalım. Kronolojik sıraya göre hepsini dizdim. Küçükten büyüğe doğru benim gelişimimi izleyecek, göreceksiniz siz de. Ben küçüklüğümün çok böyle sevimli bir çocuk olduğumu düşünüyorum. Ailem de o şekilde söylüyor. Çok tatlı ve çok sevimli bir çocukmuşum ama birazcık muzurmuşum. Abimi çok kıskanırmışım. Genelde büyükler küçükleri kıskanırmış. Ama ben abimi çok kıskanırmışım. Ama bence onun da beni kıskandığı bazı anlar yok değil. Öncelikle doğduğum gün olan şu fotoğrafla başlamak istiyorum. Bu fotoğraf benim doğduğum gün abime takdim edilişinde çekilmiş. Abime bak bu senin, artık bundan sen sorumlusun diye takdim edildiği için yaklaşık olarak 24 yıldır bu şekilde <laughs> yaşıyorum. Bu anneannem, abim ve ben, kucağımdaki benim. Babam fotoğrafların arkasında böyle tarih atmak gibi tatlı bir huyu vardır babamın. O yüzden altında 26 Aralık 1991 Karataş Hastanesi İzmir yazıyor. Bu böyle tatlış bir fotoğraf. Burada ben ağlıyorum. Bir sonraki fotoğrafım ise muhtemelen burada 4-5 aylığım. Bir tanıdığımızın evinde böyle ufak bir <laughs> fotoğrafım var. Benim saçlarımın şu kısımları hiç çok uzun bir süre inmemiş. Yani hep havada kalmış. Annem o yüzden benim çok sinirli bir yapım olduğunu falan söyler. Hiç inmemiş. Böyle ağzım yamuk, böyle yüzüm <laughs> yamuk, çok komik, üstüme 10 kat büyük bir şeyle. Ve bu horozlardan birkaç tane daha göreceksiniz. Horoz sevgim niyeyse çok büyükmüş benim. Horozlu şeyleri çok seviyormuşum küçükken. Bir sonraki fotoğraf ise 12.06.1992 Altın Yunus Çeşme'de çekilmiş böyle bir fotoğraf. Beyaz tenliyim, ne kadar beni güneşten korurlarsa <laughs> korusunlar tamamen böyle kıpkırmızı bir hale gelmişim ve iki parmağımı emmek gibi bir alışkanlığım varmış. Böyle yani bilmiyorum, <laughs> çok komik bir fotoğraf gibi geliyor. Siz ekranın şurasında görüyor olacaksınız zaten bu fotoğrafları. Ne bileyim, tontiş tatlı bir bebek geçirmişim herhalde. Bir sonraki fotoğraf ise benim en favori fotoğraflarımdan biri. Bu Almanya'da ödül alan bir fotoğraf. Bu fotoğrafı bir tanıdığımız çekti. Kendisi Almanya'da yaşıyordu. Müberra teyzem çekmiş. Yine elimde bir horoz var <laughs> zaten. Gözlerim böyle mavimsi yeşilimsiymiş. Bir tane dişim çıkmış, muhtemelen 1 yaşına yakın olduğum zamanlarda çekilmiş bir fotoğraf. Bir sonraki yine aynı kişinin evinde, Müberra teyzemin evinde çekilmiş bir fotoğraf. Telefonla konuşuyorum ben burada. Bu benim en favori fotoğraflarımdan bir tanesi. Bir bornozla böyle evin içinde dolaşan küçük bir şey düşünün. Minnacık bir çocuk yani. <laughs> Evin içinde böyle dolaşıyormuşum. Seviyorum bu fotoğrafı, çok sevimli çıkmışım. Ailede bana lakaplar takılır genelde. İşte neydi?
Şam şeytanı, işte ne bileyim böyle çekel olsun gibi böyle. Bu kötü değil ama sevimli lakaplar takılır genelde. Bunda da annem çekeloz der. <laughs> Sever bu fotoğrafı. Daha sonrasında babamla bir fotoğrafım var. Ben bu fotoğrafı çok seviyorum çünkü hayata bakış açımı o zamanlardan göstermişim. Burada 2,5 yaşlarındayım. Babama benziyorum ben. Dedem ve babam arasında gidip geliyorum. Annemin babasıyla kendi babam arasında böyle ortalarda bir yerdeyim. Ve hani böyle sıkılmışım, bezmişim. <laughs> Televizyon izliyorum. Her kız çocuk gibi babasına çok bağlı bir çocuktum ve babamın kucağına hiçbir şekilde inmiyordum o zamanlarda. <laughs> Bu fotoğraf annemin en büyük favorilerinden biri. Bu İzmir'deki ilk evimiz. Benim doğduğum evde çekilmiş bir fotoğraf. Burada üstümde kazak, altımda pantolon, herhangi bir şey yok. Çorabımın teki yok ve bulaşık yıkıyorum. Anaokuluna başladığım 4 yaş. Bu bir sergi. Sergide işte öyle bir fotoğraf çekmiş annem. Çekmek istemiş. Tabii ben yine başka bir yerlere bakıyorum her <laughs> zaman olduğu gibi. Bir muzurluk yapma peşindeyim. Sonrasında ise böyle bir fotoğraf var. Bu anneannemin evinde çekildi. Üzerimde, boynumda ve kafamda olan şey annemin duvağı mıydı? Yok. Bu anneannemin perdeleri. Anneannem perdelerden bana duvak yapmıştı. Gelin olmuştum. Herhalde o zaman bıraktım ben böyle düğün hevesini falan ama bu da anneannemin evinde çekilmiş bir fotoğrafım. Bu benim <laughs> anaokulu fotoğrafım. Anaokulunda işte böyle albüm yapıyorlardı. Bana da böyle bir poz verdirmişlerdi ve ben yaklaşık olarak bir 5 yıl falan sürekli ben bu pozu verdim. Bütün fotoğraflarda böyle çıkıyordum falan, <laughs> böyle yapıyordum. Öyle değişik bir fotoğraf bu da anaokulu fotoğrafım. Ben bu fotoğrafı sanırım yılbaşında Pan Bey isimli bir otelde yılbaşına girerdik biz İzmir'de yaşarken Kuşadası'nda. Orada çekilmişti bu fotoğraf. Bu benim uzun süre ben yaklaşık olarak bir 5-6 yıl tel taktım, tel kullandım. Tel kullanmadan önce ağzım hep böyle açıktı benim. Ki abiminki çok daha kötüydü. Burnum çok <laughs> güzelmiş. Bu fotoğrafı o yüzden çok seviyorum. Burnum böyle hokka gibi çıkmış. O yüzden bunu çok seviyorum. Bu abimin sünnetinden bir fotoğraf. Sanırım bu biraz daha önce bu fotoğrafa göre. Bu abimin sünnetinden bir fotoğraf. Benim abimin sünnetine dair tek fotoğrafım bu. Çünkü beni yakalayamamış fotoğrafçı. Hiçbir şekilde yakalayamamış. Sadece bir yerde tutmuş böyle dur demiş, fotoğrafını çekecek. Ve ben de omzumu aşağı indirip bu şekilde poz vermişim. O zamandan belliymiş diyeceğim böyle biraz <laughs> manyak olduğumu. Bu fotoğrafın hikayesi çok komik aslında. Bu anaokuldaki geçit törenimiz 23 Nisan olması gerekiyor bunu. Ve bizi bütün anaokulu işte 6 yaşları böyle bir şey yapmışlardı. Arkada trompet çalanlar, işte koşanlar, gezenler ve benzeri. Ve ben tutturmuşum, ben herkesin yaptığını yapmam, ben trompet çalmam diye tutturup ağlamışım ve ben gitmeyeceğim falan demişim. Ertesi gün okula gidiyorum, ağlanıyorum, sızlanıyorum. Anaokulu öğretmenimle hiçbir zaman adını unutmam ve hakkını asla ödeyemem. Banu Hocam. Banu Hocam da beni alıp en öne koymuş. Annemler beni trompet çalacağım diye beklerken ben burada en önde böyle bayrak tutan ben olmuşum. Bu fotoğrafım Babam arkasına yine yazmış. Ece okullu oldu. Eylül 1997, Mavişehir, Karşıyaka, İzmir. Bu benim ilkokula başladığım gün. Önlüğüm benden 3 beden büyük. Beyaz çoraplarım. Genel olarak şöyle bir şey vardı. Benim çoraplarım asla beyaz kalmazdı. Çünkü ben erkeklerle futbol oynardım ilkokuldayken. Ve okula giderken beyaz çoraplarımı çıkartırdım, çantama koyardım. Sonra okuldan dönerken giyerdim tekrar. Çünkü annem çok kızardı bana onları kirletiyorum diye. <laughs> O yüzden okula yalın ayak dolaşırdım ben. İzmir'de okuyanlar bilir, biz okula sandaletle falan giderdik çok sıcak olduğu zamanlarda. Ya mesela sandaletin içine beyaz çorap giydirirdi annem beni. Ben onları çıkartırdım yolda giderken. Sonra geri giderken giyerdim ki kirletmedim bak tertemiz bugün diye. Neyse, bu benim ilk okulum. Mavişehir İlköğretim Okulu İzmir'deki. Böyle bir anısı var. Evet, benim gerçekten hani <laughs> nasıl bir insan olduğumu anlayabileceğiniz bir fotoğraf daha. Bu fotoğraf 8 Temmuz 2001 yılında Tiflis'te çekilmiş. Arada bayağı aslında 4 yıl var ama Tiflis'te çekilmiş. Burada benim istediğim makyaj setini almadıkları için ben bu fotoğrafta böyle bir poz <laughs> vermişim. Tutturmuşum makyaj setini istiyorum diye. Tiflis'e gitmiştik o zamanlar. Benim ilk yurt dışı deneyimim de Tiflis. Çok güzel bir yerdi ama savaş sonrası yıkık yerler falan bayağı etkilemişti beni. Bu yaşta bile çok etkileyen bir yerdi. Tekrar gitmek çok istiyorum. Bu da böyle bir <laughs> fotoğraf. Bir sonraki ise 5. sınıf mezuniyetim. Saçlarımın kısa olduğundan bahsetmiştim size. Burada bilmiyorum belli oluyor ama saçlarım burada çok kısaydı. Bu 5. sınıftaki mezuniyet gecemizdi bizim. Bundan sonra biz zaten Bursa'ya taşındık. Bu benim 6. 7. sınıftaki resmim. 7. sınıfta ben incecik, çöp gibi hayatımın tek zayıf geçirdiğim zamanı 7. ve 8. sınıfta. Burada o şekildeydim ben ve diğer herkesten çok uzundum. Boyum sonra uzamayı bıraktı. Herkesten önce uzamaya başladım. Sonra bir anda uzamayı bıraktım. Bu böyle bir fotoğraf. Bir insanlara ben bir zamanlar zayıftım dediğim zaman inanmıyorlar. Onlara <laughs> göstermek için koydum bunu. Bu 8. sınıfta bir arkadaşımın evinde çekilmişti. Onun kedisi Sabah burada küçücüktü. Şu anda 10 yaşında bir kedi. Bu böyle telli olduğum zaman, dişimde tel var, bilmiyorum görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama bu resimden sonra ben böyle bir kilo almaya, şişmeye falan başlamıştım. Bu da onun anısı olduğu için burada. Ve benim metalci çağlarıma geliyoruz. Punkçı çağlarıma geliyoruz. Bu onlardan bir tanesi. Burada işte böyle üstümde No Fear tişörtleri, bol pantolonlar, işte buralar falan her yeri de deldirmiştim. Sonra bu fotoğraftan, bu 2004 yılı. Bu fotoğraftan birkaç sene sonra böyle 2007-2008 gibi falan ben saçlarımı boyattım, piercingler taktırdım bilmem ne falan. Ondan sonra geçti tabii o dönem. <laughs> Ama geriye dönüp baktığım zaman bu benim punk çağlarımın başlangıcı olarak benim elimde bir anıdır bu şekilde.
Ve size son göstereceğim, bu da lise ortalarındaki bir fotoğrafım. Böyle Nirvana yazan <laughs> bir fotoğrafım var. Bu da benim için çok özel bir zamandı. Çok küçüklüğümdü benim, gençliğim, hani bu ergenliğimdi. Biz o zamanlar Bursa'da Altı Parmak diye bir yer vardı. Oraya giderdik. Orada işte saçma sapan şeyler yapardık falan. Bu da hayatımın o döneminin anısı ve mesela işte pentagram işareti yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar duvara falan böyle. Değişik Nirvana yazılı duvar bu. Güzel bir zamandı ama yani bir geçti sonuç olarak, ergenlik de çok çabuk <laughs> geçiyor. Bu da öyle bir fotoğrafımdı. Benim yani böyle daha fazla aslında böyle işte gençlik fotoğrafım diyebileceğim fotoğraflar var. Mesela buraya koyarım. Danimarka'dan fotoğraflarım var. Babamla Mısır'daki fotoğrafımız var. Orada çok küçüktüm ben. Yani yurt dışı fotoğraflarım da var ama aslında böyle onlar çok küçüklük fotoğraflarım değil. Bunlar daha çok böyle gerçekten bebeklikten böyle lise 1'e 2'ye kadar işte 14-15 yaşına kadar olan dönemimdi. İnanamıyorum ben liseye girdiğim zaman üzerinden neredeyse böyle bir 10 yıl geçmiş olmasına, 19 yıl geçti. Ama zaman çok hızlı geçiyor. Benim küçüklük fotoğraflarım bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Benim için böyle bir geriye dönüş oldu bunlar. Ben gayet eğlendim bunları <laughs> sizinle birlikte bakarken. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bana bir sorunuz varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Elimden geldiği kadar hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma şuradan, şuraya koyarım herhalde, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.